I don't care what happens now, where we go, how far and how. If you wanna go, I'll follow.
Hoş geldiniz arkadaşlar. Klan savaşı yapacağım bugün de belediye 15 hesaplarımla 3 hesapla. Geçenki savaşı şöyle göstereyim geçmişten. 78'e 78, yani yüzde farkıyla kazandık. Gerçekten yine eğlenceliydi. Biraz bizim hatalarımız falan oldu bayağı. Yüksek yüzdelerimiz vardı ama. O yüzden yüzdeyle kazanabildik. Şimdi elimde Titan ordusu hazır. <clears throat> 2-3 tane köye baktım. Olur gibi ya bence. Şimdi dur. Zehir nereye kadar görüyor? Büyücü kulesi havan. 3 tane şey bırakacağım oraya, balon. 3 tane falan da buradan bırakacağım. Direkt şeye göndereceğim. Şu büyücü kulesinin oraya doğru. Oradan da işte ilk şeyi, monolit, şu zehir kulesi, belediye binası falan onları almaya çalışacağız. Orduyla da böyle kartalın oraya doğru geleceğim titanlarla. Burada sadece koruyucuyu kara yapacağım. Onu unutmayayım. Gerisini hallederim. <clears throat> Şöyle 1, 2, 3 zehirin atmasını bekliyorum. Tam zehir attı. 1, 2, 3, 3 tane de balon bıraktım. Zeppelin'i gönderdim. Hadi bakalım. Zeppelin'in içeri düşmesi lazım. Şöyle düşürdük, çok iyi. Hemen direkt attım görünmezliği. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Atmayacaktım ama şu ilk şeyin düşmesini istediğim için attım. Ama düşüremeyecekler galiba. Hadi be. Aa, düşürdüler. Gerçekten şaşırdım şu an. Ama iyi oldu düşmesi tabii ki. Şöyle bir tane de balon bıraktım. Bir yerden kesmem lazım titanların içeri girmesi için ama şöyle bir tane kelle avcısı bıraktım. Geç mi attım acaba? Geç attım galiba. Titanı öldürdü orada. İşte şöyle bıraktım titanların içeri girmesi için. Tamam, giriyorlar galiba. Bir tane daha kırıcı bıraktım. Şu zehir kulesi attığında basacağım şeyi. Kraliçenin koruyucunun yeteneğini ama abi ordu nereye gitti? Kahramanlar nerede? Gerçekten ya, her zaman başıma böyle saçma şeyler geliyor. Krala bastım şöyle. Koruyucuyu biraz daha bekleteceğim mecburen.
Bastım çünkü koruyucu ne yaptığını o da bilmiyor. Bir arkaya dönüyor kraliçeye, bir öne geliyor. O da bilmiyor ne yaptığını. Şöyle bir tane daha bıraktım kırıcı. Değişik bir şey ya gerçekten. Kraliçeye bastım şampiyona yem olmasın diye. Şöyle şey yeteneği de bastım. Benim şampiyon orayı temizler mi? Temizledi ama yine bayağı bir birim kaldı geride ya. Şampiyon da orada ölecek. Ah be, şuraya bir tane şey bıraktım. 30 saniye ama yetmez, imkanı yok, yetmez ya. Şuradan bir tane kelle avcısı bıraktım kral için. Of ya. Bence yine güzel saldırdım da şurada ordu bilmiyorum çok dağıldı. Orada kraliçe falan, rakip kraliçe yani şey yaptı, bizi oyaladı. Olmadı. 85. Bunu da alırız 86. Aynen. Büyücü de öldü zaten. 86'da kaldık. Ah be. Enes de 86'da kalmış zaten. Muhtemelen <laughs> benzer bir senaryo yaşadı. Kaleyi doldurayım hemen, ikinci saldırıya bakayım. Kaç numaraydı? 4 numaraydı sanırım. Evet. Şimdi bunun kasırgasına baktım. Şu havanların ortasında, tam şu aradaki boşlukta. Hava patlatıcısına tersten biraz kafa atar gibi gireceğiz. Şu okçu kulesine 3 tane balon bırakacağım ya da 4 tane. 3 tane bırakayım. 4 tanesini de şu topa doğru göndermeye çalışacağım ya da şu koruyucu altarına doğru. Şu zehiri kullandırmış olacağız böylelikle. Zeppelin'e buraya ulaşabilecek. Buradan da şu iç kısma doğru klonlayacağım biraz. Umarım başarılı oluruz. Hemen şöyle başlayalım. Koruyucuyu hava yapacağım. Şöyle 1, 2, 3 balon. Koruyucuyu hemen bırakmayalım. 1, 2, 3, 4 balon daha bıraktım. Şu hizadan da Zeppelin'i bıraktım. Patlatıcı görecek biraz. Onu bilerek bıraktım zaten. Şu inşaatçı kulübesinin üzerine doğru. Hadi bakalım. Titan buraya doğru gelmesin. Şöyle indirdim Zeppelin'i. Görünmezliği de attım. 1, 2, 3, 4. Tam hayattayız galiba. 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Sonuncuyu da bıraktım. Nasıl bir temizlik oldu? Fena değil. Tamamen direkt böyle saldırıya başlayalım. Hiç beklemeyelim. Titan gelsin, Titan'ı alalım.
Şifacıları da şöyle bıraktım. Titan'ın aurası vurmasın diye geç attım. Bunu nereden bırakacağım acaba? İçeriye göndermek istiyorum Titanları. O yüzden şuradan bıraktım. Şuradaki kaya saçara en son şampiyonu gönderebilirim. Şöyle alt tarafı temizleyerek gelmesi için. Acele etmeyeceğim. Aynen, kasırga oradaydı. Şu an başka şu köşeye bir tane büyücü bırakayım. Kör noktalara temizlik birimleri. Şuraya bir tane minyon. Bir duvar kırıcı daha attım. Bir tane daha salladım şöyle. Kralın yeteneğini de bastık. Şampiyonu hemen gönderdim. İskelet tuzağı çıkmadı, hayret. Şaşırdım. Titanların şuradan içeri girebilmesi çok iyi olurdu da. Ha, duvarı da açtık. Şöyle okçu bıraktım birkaç tane. Şampiyon burada şeye yakalanacak artık. Ona yapacak bir şey yok. Kraliçenin özelliği patlayacak. Şampiyonu da şöyle bastım. Şu büyücü kulesini indirsin. Hadi be, alır mısın o monoliti? Bir tane daha, harikasın be. Gerçekten hiç beklemiyordum olmasını. Monoliti indirmesi benim için çok iyi oldu bu arada. Kraliçem de ölmemiş. Orada X yayını almış. Kelle avcısını bıraktım kral için. Tam üçledik ya. Oh be. Biraz tedirgin oldum ama. Bu düzen herhalde aynısı ya da bir benzeri bende vardı. Bilmiyorum, üçledim. Telefonda sessiz almayı unutmuşum. <clears throat> İçim Allah rahatladım ya üçlük atınca. Geçen savaşta zaten bayağı kötü bir performans sergilemiştim. İyi oldu. Hemen orduyu bastık falan filan. Yanlış yere bastım. Şuradan neye girelim? Bir titan daha yapalım o zaman. Burada %80'de kalınmış. Nasıl bir düzen? Böyle bir düzen. Ya şu zehir kuleleri bitiriyor ya gerçekten. İnsanın elini kolunu bağlıyor. Mesela burası daha olur gibi. %98'de kalınmış Mustafa. Ne yapmış? Hibrit. Nereden başlamış hibrite? Yukarı buradan başlamış. Sadece kasırganın yerine bakacağım. Bir de şu belediye etrafında ne kadar bomba varmış ona bakacağım. Kraliçe bayağı inat etmiş içeri girmemek için. Oradaki 3 tane güdümlü yedik şifacılar. Bayağı bir büyü harcamak zorunda kalmış. Belediyenin orada çok tuzak göremedim. Hatta neredeyse hiç göremedim. Bir tane demon patlamış. Küçük bombalar patlamış. Tamam ya, benim şeyler, goblinler orayı halleder gibi.
Geriye ne kalmış? Şurada iskelet tuzağı falan varmış. 2 tane. Yanlış görmediysem. Ah, süreden patlamış be. Tüh. Tamam. Biraz daha dikkatli saldıralım o zaman. Dur şeye bakacaktım sadece. Patlatıcı nereye kadar görüyor diye. Şu hava savunmasına tamam. Şu topa bırakayım o zaman. Hava savunmasına balonlar geçerken ya da öyle mi yapmasak mı? Ya öyle yapalım ya. Şu kaya saçarı hedeflemiştim ama olmaz. Tamam. Bazen düşündüğüm kadar hızlı konuşamıyorum, o yüzden <laughs> kendimi ifade etmekte zorlanıyorum. Şu hizadan bıraktım. Yeteneği de bastım. Tamam. Şey kaçtı oradan Zeppelin. Hadi. Şöyle indirdim ve açtım. Basamadım sanki ya, tam yetiştim. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1. Tam gerçi görünmezlik bitti, saymama gerek yok. Ne yapacağız şimdi? Mecburen Kartal'a doğru başlayacağız. Çoklu inse çok iyi olurdu ama inmedi. Şöyle bir şey yapsak. Şu köşeye bir tane bebek. Aa, iyi iskelet tuzağı da çıktı gidiyor. Şuradan kırıcı, şuradan kırıcı. Bir tane şuradan kırıcı attım. Kralın burayı temizlemesini bekleyeceğim. Herhalde oradan çıkar kral tek başına. Şampiyonu bekleteceğim ya. Oynamak istiyorum ama bekletmem lazım. Hatta şuradan bırakabilirim. Aynen. Titanlar da oraya gelmişken iyi oldu. Şöyle kralın yeteneğini bastım. Şurada iki tane kelle avcısı gönderdim. Rakip şampiyonu aldık. Benim şampiyon da ölmek üzere abi. Ne vuruyor buna böyle ya? Nasıl ölüyor anlamıyorum. Ah be. Olmadı mı yoksa? Şampiyon ölmemen lazım ya. Ah be ah. 3 tane titan hayatta ama çok bir şey çıkacağını zannetmiyorum. Çünkü rakip kral da var. Kelle avcılarını orada beleşe gönderdim. Hadi bakalım. Nereye kadar gidecek? Of ya. Şuradaki duvarı kırmamam lazımdı belki de. Ben belki şey dedim. O orduyu falan buradan içeri girerse şu arkaya doğru gelir falan diye ama ben başka bir dünyada yaşıyorum.
83. 3 yıldızın yanına bile yaklaşamadık. Hemen şöyle diğer orduyu basalım. Kaleyi dolduralım. %80 var bir tane Adem'in. Evet, sanki bu düzen daha alınır gibi. Bakalım nasıl saldırmış. De kalesinde ne varmış? Aa, süper atıcı yapmış Adem'de. Tamam. Kasırgası nerede acaba? Onu merak ediyorum. Kasırga nerede? Burada gördüm, tamam. Kaleden ne çıktığını göremedim. İnşallah Titan falan değildir. Evet. Saldıralım. Titan falan olursa diye köşeye bir tane okçu bırakabilirim. Evet. Şimdi mecburen koruyucu tanklamalı göndereceğim. Risk almak istiyorum aslında da. Of, ben o riski alırım ya bu arada. Şöyle yapalım. Balonlar birazcık ilerlesin. Şöyle gönderdim. Şuraya bir tane okçu bıraktım. Evet, kalede Titan <laughs> varmış. Aldığımız riske değdi mi? Okçu kaldı mı ki orada? Kalmadı tabii ki de. Tabii ki de. Evet, yapmamalıydık belki de böyle bir şey. Yani buradan toplanmaz artık. Şöyle iki yıldıza, hatta direkt yıldız almaya oynayacağım yani. Şey yapalım. Yıldız bonusunu alalım. Ganimet alalım yani. Şuradan bir kırıcı bıraktım. Of, bayağı kötü oldu bu ya. Ya biliyordum böyle bir şey olacağını da bile bile öyle yaptım yani. Kralın yeteneğini basacağım birazdan. Da şöyle basayım. Bu kraliçeye ne vurdu öyle ya şu şeyler. Şöyle koruyucu da bastım. Zaten elimde şey var ya, o klon. Klon nasıl kullanabiliriz? Şifacıları klonlayalım bence.
Görünmezlik atalım şöyle. Tam onu indirdik. Şu diğer görünmezliği aktif etmeye çalışıyorum da. Hani şampiyon da en son gidiyor. Belediyeye vuruyor. İnanılmaz gerçekten yani. Şöyle bir tane daha bastım. Ama yok, olmadı. Ah be, o riski almasaydık. <laughs> Yapabilirdik bir şeyler de. Neyse, bir yıldız aldık en azından. Baya kötü oldu ya, direkt çıkalım. Rezil olduk. Şöyle orduyu isteyelim. Son ejder saldırısını yapıp bitirelim. Buraya bakalım. Tekli cehennem var ortada. Nasıl saldırmış? Muhtemelen ejder yapmıştır o da. Aynen. Bir bakayım nasıl saldırmış. Titan'ı kenara çekmemiş. Abi atsana kenara bir tane okçu ya gerçekten. Aslında iyi temizlik yapmış ama Titan yüzünden belediye indirememiş. Tamam. Şey gözüküyor mu acaba kasırgası neredeymiş diye. Onun için izliyorum. Kraliçenin orada bir yerde olabilir gibi. Ama daha oraya gitmedik ki hiçbir şey. Şampiyon belediye almış mı? Yok, alamaz. Almış, inanılmaz. Kasırga çıkmadığına göre muhtemelen dediğim gibi şu kraliçenin orada bir yerde. Çünkü çok fazla boşluk var orada. Ne yapsak? Ne yapsak? Çok riskli ya gerçekten. Ağır savunma da var burada. Aynı taktikle saldırsam mı acaba ya? Saldırırsam Titan'ı buraya çekmem gerekecek. Hadi saldıralım o zaman. Daha iyi bir taktik var mı acaba? Aklıma geliyor mu? Burada şey yok aslında. Bomba kulesi yok. Buraya da indirebilirim. Hatta bir şey diyeyim mi? Öyle yapacağım ya. Şuraya bir tane yine okçu bırakacağım. Şuradan bıraktım tazıyı. Zeppelin'e gönderdim. Zeppelin ulaşırsa iyi olur. Hadi. Abi Zeppelin'e baksana, direkt patlıyor ya. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3 ve 4. Sonuncu da bıraktım. Belediye düşmeyecek ama. Değil mi? Düşer mi? Ah be, birer tane daha sallasanız düşecekmiş. Of.
O rastgele bırakmamış yani oradaki boşluğu, bomba kulesini falan boşuna kaldırmamış oradan. Onu anlamış olduk. Of of. Bir tane kelle avcısı atacağım şampiyon için şöyle. Yeteneği de şimdi kullanmam lazım. Çok fazla hasar yediler. Of of ya. Yine alabileceğim bir düzendi. Ama iyi tuzakladığı için alamadık. Şampiyonu yine bekleteceğim. Bekleteceğim. Şöyle gönderdim. Allah Allah. Kasırgasını çıkartalım bari, kasırganın yerini öğrenelim. Ama yok, onunla bulamayacağız. Zehir ne kadar yavaşlatıyor öyle ya. Ha, aynen. Tam da tahmin ettiğim yerde çıktı en azından. Neyse direkt çıkalım, hiç beklemeyelim. Zaten %70'ti. <laughs> Ben %60 mı ne aldım? Evet. Şöyle bu düzene bakalım. Sıkıntılı. Buna da risk alacağız yani, yapacak başka bir şey yok. Direkt saldıracağım hatta. Çok düşünmeden şöyle göndereceğim. Şu büyücünün arkasında açabilirim Zeppelin'i. Şu zehir atmadan şöyle... Abi çok mu geride açıldı ya o? Şöyle 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Yani şuradaki okçular ne vardı oraya gidiyorlar ben anlamıyorum. Bütün tadım tuzum kaçtı şu anda. Öylesine sallıyorum. Neyse tamam, şöyle bırakalım. Ya bırakamıyorum, ha bıraktım. Ya buradan 3 yıldız gelmez artık da. Bakalım ne kadar yüzde yükseltebileceğiz. Yani nasıl şurada açıldı onu da anlamıyorum. Yeteneği güzel bastım gibi. Zehir kulesi oraya attı. Şey sayesinde. Kelle avcısı. Hadi bakalım. Şampiyon orada biraz beleş ölecek ama yapacak bir şey yok. Şöyle yeteneğini bassın.
Aslında çok da bir şey kalmadı gibi ama ejderlerin de canı yok. Şu Titan ne yapıyor ki acaba burada gerçekten? Merak edilen bir konu. Şöyle kraliçenin yediğini de basacağım birazdan. Bastım hatta. Kral öldürecek yoksa. Bilmiyorum ya neden böyle oldu. Hiç beklediğim gibi saldırıları yapamadım. Sadece bir tanesi güzeldi. O 3 yıldız aldığım. Evet. Bayağı formdan düşmüşüz herhalde. Doğru düz taktik yapamıyorum. Bir şey yapamadım. Yani evet, yapacak bir şey yok. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.